Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Molde maçının tepki videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ilk tepki videomuz Trabzonspor Galatasaray maçı, yani Galatasaray Trabzon maçıydı. Bugün Galatasaray 3-2'lik galibiyetle İstanbul'da inşallah güzel bir maç sergileyeceğini düşünüyorum. Sizler tabii ki de şu sıralar ekranda kadroyu görüyorsunuz. Güzel bir kadroyla çıktı. İki değişiklik var. Kerem Demirbay ve Tete değişikliği var. Yunus Akgün gitti. Yunus Akgün olsaydı büyük ihtimalle sağ kanatta olacaktı. Güzel bir kadrosu var Galatasaray'ın. İnşallah yeneceğiz. En içten doğal tepkilerimi sizlere anlatmaya, göstermeye çalışıyorum daha doğrusu. İnşallah güzel bir video olur. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hemen let's go maça geçelim. Maç başlıyor. Evet, maç başlıyor arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda abim de dahil olabilir videoya. O yüzden dolayı şu taraf boş ama karşı tarafa da oturabilir. Video konuk olmak isterse burada göreceksiniz ilerleyen dakikalarda. Şampiyonlar Ligi başlıyor. İnşallah kazanırız. Güzel bir kadroyla çıktı. Tete'yi ilk defa ilk 11'de göreceğiz. Son maçta, yani Molde maçında son dakikalarda, yani son bir 15 dakika falan oynadı. Gayet etkiliydi ama şu anda ilk 11'e hazır mı bilmiyorum. İnşallah hazırdır. Güzel ve etkili olur. Bu maçın yine Icardi'nin büyük ihtimalle bir golü var. Çok zalim bakıyor şu anda ekranda. Efsane. İnşallah Icardi de güzel ve keyifli bir gol atar. Asistlerin bol olduğu, gollerin bol olduğu <laughs> ve gol yememenin güzel olduğu bir maç olur. İnşallah Rams Park'ta, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta inşallah galibiyetle Şampiyonlar Ligi grubuna kalırız. Şampiyonlar Ligi'ye kalırsak eğer inşallah kalacağız. Kaldıktan sonra da canlı yayın şeklinde de şeylere kalma, grup kuralları çekimini de sizlerle birlikte YouTube canlı yayında görüşeceğiz arkadaşlar inşallah. Hadi bakalım, hayırlısı olsun, vurduğumuz gol olsun. İlk maça tepki videosu çekmedim. İlk başta bir olmadı. Ama artık yani hani kanalda da olabilecek bir şeyler. Bu videonun da ilerleyeceğini düşünüyorum. İnşallah sizler de şey olur. Bu video büyük ihtimal sabah editlemekten kaynaklı, hani uzun süreli olduğu için ve ilk defa hani bu işlere yeni geliştiğimiz için hani direkt şey yapamıyorum ama ilerleyen zamanlarda inşallah daha hızlı ve olduğu maçın bittiği dakikadan bir saat sonrasında falan yetiştirmeye çalışacağım.
UEFA Şampiyonlar Ligi resmi sponsoru Ruffles sunar.
Temennim o ama bu video yine sabahları izleyeceğiniz bir video olabilir. Çünkü sabah 10.30'da falan izleyebilirsiniz. Belli olmaz. Başarılar Cimbom'um.
Şampiyonlar Ligi grubunda son maçında.
Başarılar, başarılar, başarılar.
Gösterdi faul.
<laughs> Atacağız abi. Biz inanıyorum ki büyük ihtimalle Icardi'nin golü var ya. Kerem sakal mı uzatmış? Ne yapmış ya? Kerem'in imajı değişmiş biraz.
İşte Angeliño'nun yerde kaldığı pozisyon bu.
Molde şu anda çok baskılı oynuyor. İlk 4 dakikayı tamamlıyoruz ama.
İşaret geldi. Kerem Demirbay ortayı yaptı. Kerem Demirbay topsuz alanda geldi Becuat.
Penaltı! Penaltı!
Marciniak o bölgede. Sarı kart çıkıyor.
Penaltı!
Marciniak sarı kartını çıkarttı.
Penaltı mı oğlum?
Bu pozisyonda penaltıyı kazanıyoruz.
<laughs> Yes! Dedim ki çok sert oynuyor dedim. <laughs> Bu ne oğlum?
Karar penaltı. Topsuz alanda bu müdahale, karar penaltı. İşte Mauro Icardi burada yerde kaldığı an karar penaltı.
Çok iyi lan. Çok süper. Penaltı. <laughs> Anlamadım ilk başta.
Victor Nelsson orada, Icardi orada, müdahale Mansberg'den.
Çok iyi penaltı. Icardi mi?
Mauro Icardi'nin kararıyla penaltıyı kazandık.
<laughs> Aşkın olayım. Hazırla oradan. Kameralar hazır, böyle çekiyorlar.
6. dakika.
Hadi be. Golle başlamak çok iyi olur oğlum.
Haydi Mauro Icardi.
Muhteşem olur.
Şu anda bir kontrol var. Şimdi işaret geldi.
Ah, okey.
Kontrol tamamlandı. Mauro Icardi geliyor. Icardi!
Gol! Bravo oğlum be. Ya bu adam her hafta gol mü atacak abi be? Nasıl bir forvet almışız be?
Vardı şimdi.
Aslanım benim be, yürü be. Aslanım be. Bravo be. Helal lan. Ya sen nesin ya? Golle başlamak muhteşem oldu abi. Vallahi golle başlamak muhteşem oldu. Çok iyiyiz. Helal. Bravo. Güzel penaltı aldı ve güzel gol attı. Icardi muhteşem. Icardi kaldığı yerden devam ediyor. Gol oldu ya. Çok iyi oldu lan gol. Ben her gün video çeksem Galatasaray maçlarını kesin kazanacağız ya.
Mauro Icardi'nin golü.
<laughs>
1-0 öne geçiyoruz Molde önünde. Ellingsen'in yaptığı hareket. Marciniak penaltı noktasını gösterdi. 1-0 öndeyiz. Angelino, Torreira. Angelino yerde kaldı Angelino. Faul.
Oğlum bunlar çok sert oynuyor be.
İnanın Marciniak'ı buradan duymak imkansız. Öyle yoğun bir atmosfer, öyle yüksek bir desibel var ki.
Aşırı derecede faullü oynuyor bunlar. İlk maçta böyle oynadılar. Okan Buruk maç öncesi açıklamasında hani bizim de sert olmamız gerektiğini de yönünde hani önerileri oldu ama yani tehlikeli, ne bileyim ya.
Torreira.
Sıkıntı büyük.
Kerem'i açtı top.
İnşallah sakatlık olmaz kimsede.
Bir kez daha Torreira. Mertens'e kaldı şimdi. Dries Mertens. Mertens'in pası sağ kanada ulaşmadı. Şimdi Icardi. Sağda Tete.
Çok iyi.
Aldı topu Tete.
Hadi Tete.
Ceza alanı içi. Tete açamadı.
Çok iyi pas.
Pas. Dries Mertens içeri çevirdi kaleci Karlström.
Ya Mertens.
Kalitesini konuşturdu bu pozisyonda Tete.
Oğlum ya. Çok sert bir maç bu arada. Hani enerjisi yüksek bir maç.
Lovic.
Kırmızı kartın olabileceği bir maç oluyor yani.
Az önce oyuna giren Molde'de
Şöyle durum toparlaması yaparsak iki oyuncu değişikliği yaptım Molde.
serbest vuruşu kazandırdı.
Zorunlu değişiklikler. Biz de ilerleyen dakikalarda değişiklik yapabileceğimiz kişiler arasında kim var?
Aykan topun başında.
Bakambu girebilir. Halil de girebilir bu maç oyuna.
Aykan geliyor. Ortayı yaptı. Aykan Abdülkerim.
Tabi skora göre değişir ama Halil'i de oynatacaktır büyük ihtimalle. Oliveira Halil değişikliği görebilir.
Breivik. Bravo Tete. Bravo Tete, bırakmadı Breivik'i.
Bir şey yok. Bravo. Tete'yi hiç oyunda göremedim yani. Daha doğrusu oynatmıyorlar. Ya bana öyle geldi. Tete biraz daha sanki geride. Yani arka planda oynuyor gibi.
Bjorn Mansver kalecisi Karlström'e dönüyor.
Kanatları kullanamıyor. Ortadan oynamaya çalışıyoruz. Hava topları mücadeleleri çok yüksek.
Uzun oynadı Karlström.
İnşallah hani tehlikeli hava topları olmaz.
Sacha Boey'den önce kafa vuruşu geldi. Boey yetişti oraya. Tete. Yine orada Mertens'e katıldı. Top bizde. Erling Moe'nin çok sert bir itirazı oldu.
<laughs>
Marciniak kartıyla geliyor.
Oğlum bunlar kırmızı. Bir daha diyor yaparsan diyor seni tribüne yollarım diyor. <laughs>
Boey. Sarı kart Erling Moe.
Vay, çok keyif alıyorum ya.
Muslera.
Rakibe bir şey olsun da ne olursa olsun. <laughs> Bu arada o ilk çıkan iki oyuncu çarpışarak çıkan oyuncuların ne olduğunu bilmiyorum. Çok önemli bir oyuncu mu hiç bilmiyorum.
Kerem Demirbay.
Rakip analizi yapmadım hiç.
Mertens. Torreira. Şimdi Angelino. Angelino boş alan buldu. Angelino. Abdülkerim. Boey. Abdülkerim.
Mertens şu anda oyun kaptan gibi davranaraktan oyunu biraz daha sakinleştirmeleri istiyor.
Angelino.
Çok aceleci davranıyor gibiyiz sanki.
Kerem Demirbay. Yerden oynadı Mertens. Dries Mertens Icardi'ye doğru gelmedi. Çıkamadı Molde, Torreira orada. Torreira açtı ayağından. Mertens şimdi.
Ho, çok hızlı oynuyoruz ya.
Angelino. Nelson. Boey.
Pas yaparak biraz sakin oynamamızı istiyor da Mertens sahada şu anda.
Victor Nelsson.
Hani yani doğru da diyor çünkü çok hızlı yapınca buluşturamıyoruz.
Angelino.
Bitti.
Marciniak ilk yarı bitti diyor.
İlk yarı 1-0 arkadaşlar.
7. dakika Mauro Icardi'nin penaltısı.
Osman abi buradasın, gel de bir göster kendini ya diye.
Galatasaray 1, Molde 0 ilk yarı sonucu.
Seni tanıyor takipçilerim, gel.
Sen şimdi basın.
<laughs> Abim de burada. İkinci yarıda yorumları bekliyor.
UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
<laughs> İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlıyoruz. Yanımda bu sefer abim de var. Ama yan tarafımda duruyor.
İkinci yarı başlıyor.
Evet abi, ilk yarı yorumlarını alayım.
Değişiklik yok Galatasaray'da ikinci yarıda.
İlk yarı Galatasaray baskılıydı.
Angelino.
Evet.
Ama yani fark açabilecek güçteydi.
Muslera.
Neden açmadı onu düşünüyorum yani. Tuhaftı bence.
Gol olur mu sence ikinci yarı?
İkinci yarı büyük.
Kimden gelir? Gol tahminini alayım hadi.
Tete koşu için hareketlenmişti.
Icardi oyundaysa Icardi'den gelebilir.
Muslera Icardi'ye doğru. Mauro Icardi.
Ben de sonradan oyuna giren Bakambu veya Barış Alper'den falan yani sonradan girecek olan. Onlardan bekliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Baskılı başladık sanki ama.
Kerem Aktürkoğlu Angelino'yu düşürdü, geçmedi. Löwik, Kerem Aktürkoğlu'nun
Ama ara paslarımızı yapamıyoruz değil mi? O bir gerçek. Sıfır yani.
Çünkü adamlar
Eştat.
pas oyunu çözmüştü.
Victor Nelsson kademede dikkatli. Fernando Muslera çıktı.
İlk yarı çok iyiydi. İkinci yarıda inşallah devamı güzel gelir ya. Temennimiz o şekilde. Ama ilk maç yani ilk seninle beraber izlediğimizde abi. Yani tepki çekmedik ama Galatasaray çok kötüydü. O kötü halde 3 gol bulduyduk biz yani. Çünkü deplasman çok zordu yani.
Baskı kurmuşlar.
Çok baskı kurmuş abi. Burada ev sahibi de
Seyirci baskısı oldukça vardı yani orada yani.
Bir de stat, zemin kötüydü.
Zemin kötüydü.
Zemini bizim alıştığımız suni çekmiş.
Boey. Tete.
Bu arada ikinci yarıya hiç değişiklik yapmadan girdik. Icardi Bey büyük ihtimalle 60 dakika falan oynar. Sonra Bakambu girer. Mertens çıkar, Tete onun yerine geçer. Mertens'in yerine de Barış Alper'i alacak büyük ihtimalle. Öyle görünüyor. Barış Alper de güzel oynuyor bu aralar.
Tete'ye doğru gönderdi. Tete'ye doğru gönderdi. Geçmedi bu top. Ama orada Torreira var.
Çok iyi.
Şimdi Icardi.
Bomboş Kerem hadi.
Kerem Aktürkoğlu.
Arka.
Ceza alanı içi. Yerden çevirdi. Torreira. Vuramadı istediği
Icardi zannettim yemin ederim ya Torreira'yı. Kafalar benzeyince. Çok da güzel bomboştu ya.
Tehlikeli geldik.
Yazık oldu pozisyon.
Topla hata başlattı Torreira. Kerem Aktürkoğlu çok iyi buldu ama.
Yani Torreira vuramazsa bile Mertens'e verse Mertens de bomboş.
İstediği vuruşu yapamıyor Lucas Torreira.
Olmadı.
Muslera. Mauro Icardi açtı top. Kerem Aktürkoğlu aldı şimdi.
Çok iyi lan Kerem.
Dribling halinde. Kerem Aktürkoğlu süratlendi, baktı içeriye. Kerem yerden çevirdi. Mertens kontrol. Pasını verdi Tete.
Vur lan Tete.
Aldı. Tete vurdu dışarı. Son anda müdahale, korner.
Aslanım Tete ya. Çocuk da gelecek var ya.
Zorlamaya devam ediyor Tete.
İyi de vurmuş bu arada ya.
Gidiyormuş ya.
Oraya gidiyormuş bu arada. 6 numaraya baksana. Onu sırtına çarptı.
Eriksen'den dışarı çıkıyor top. Akrem yakın direğe ortaladı Mertens yine. Tete. Tete. Icardi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Aldı Kerem.
Çok iyi.
Hadi Kerem.
Hadi.
Hadi Kerem yürü, Kerem yürü.
Hadi. Icardi'ye dönecek.
Icardi, Mauro Icardi.
<laughs>
Tam da istediğimiz kontrayı yakalamıştık.
Olmadı ya. Kerem şey oldu ama ya.
Koşamadı ya.
Koşamadı. Şey dışa doğru koştu. İçe doğru koşsaydı. Ne yapsaydı kendine? <laughs> Olmadı ya.
İyi organize olamadık son bölümde.
Helal helal. İyiydi.
Kerem Aktürkoğlu topu getirdi.
Şurada da güzel düşündü de.
Icardi yanındaydı.
Icardi de. Olmadı.
Top dışarı çıkıyor.
Icardi o kopturdu gidiyordu. Adamlar şey avlamaya çalıştı.
Avlamaya çalıştı. Yani kendine çekecek.
Kendine çekecekti. Kerem'e attıracaktı aslında yani orada amacı. Ya da arkadan gelene.
Kerem de ya. Mertens. Geldiydi arkadan da.
Karlström.
Ne çıktık ama ya.
Torreira.
Özlemişiz şöyle çıkışta.
Bir kez daha Torreira. Tete.
En son sene 2012'ydi böyle bir çıkışlar.
Boey.
Değil mi?
Tete. Öncesinde faul tespit ediyor Marciniak.
Adamların iki oyuncusu da yerde. <laughs>
Breivik. Breivik.
Bu arada adamlar oynuyor ya.
Güzel sıyrıldı.
Heştat. Heştat Abdülkerim. Kerem Aktürkoğlu top kaybı.
Dayı?
Breivik. Boey'den sıyrıldı. Breivik pasını verdi.
10.
1-1. Heştat.
Belliydi, adamlar çok güzel geldiler ya.
Orada Kerem'le Kerem anlaşmamazlığı oldu ya.
Çıkartamadık topu orada, top kaybı. 66'da Heştat. Durum 1-1 oluyor.
Hiç iyi olmadı bu.
İşte burada top kaybı. Breivik ve Heştat. Muslera ilk yarıda çıkartmıştı.
Daha ne yapsın adam sanki?
Bu kez fileleri buluyor Heştat. Heştat topla birlikte driblinge başladı. Heştat sekti top. Berisha. Olacak iş değil. Heştat'ın driblingini durduramadık. Berisha.
Gol yedik ya. Şaka mı? Offside, offside. Net offside abi.
Burada offside var mı?
Kontrol yapacaklar. Net offside abi.
Berisha burada önde mi? Gol Kontrol ediliyor. Berisha önde olabilir.
Offside abi.
Gol kontrol ediliyor.
Net offside ya. 2-1 olamaz bu maç.
Evet. Evet, offside. Oh.
Vallahi oh ki oh ya.
Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Allah'ım. Vallahi iki oğlum çok kötü olur ya.
Yani gol gibi bir etki oldu Rams Park'ta bu karar.
Taraftar çok sessizleşti ya. Vallahi olmaz bu. Sıkıntı.
Oh, derin bir oh çekiyoruz.
Vallahi. Halen şoktayım o bir yediğimiz golde.
Bir birlik beraberlik devam ediyor. Berisha öndeydi orada. Son müdahale.
Ya oğlum Berkan sen de var ya kendini atacak yer arıyorsun. Faul almaya çalışıyor, yanlış yerlerden almaya çalışıyorsun. İleriden al.
Uzun oynadı. Barış Alper. Kafayı vurdu Barış Alper. Dönen top hamle yaptı Barış Alper. Hala orada mücadeleyi sürdürdü. Abdülkerim karşıladı. Icardi. Icardi dönmek istedi. Mauro Icardi tuttu topu. Verdi pasını Barış Alper. Barış Alper yerde.
Güzel.
Faul.
Çok iyi, çok iyi. Faul, çok iyi.
Barış Alper.
Yine mi son dakika gol atacağız acaba? Güzel faul almış bu arada, iyi.
Oyuna enerji getirdi Barış Alper.
Bu arada Barış Alper sol kanatta yapamıyor bana göre. Sağ kanat oyuncusu ya.
Angelino topun başına geçti.
Ya da forvet oynatacak.
Sol ayağı çok etkili bir isim Angelino.
Hadi be Angelino.
İçerisi de kalabalık.
Kaan dışarıda. Icardi öne doğru koşuyor.
Angelino. Angelino
Gol! <laughs> Bravo! <laughs> Uzatma golü. Çok iyi ya. Bravo. <laughs> Bu nasıl gol? <laughs>
İşte bu kadar.
Angelino.
Angelino.
<laughs> Gol, gol, gol.
Derin bir oh çekiyoruz.
<laughs>
Ben burada mikrofonun başında, siz ekranlarınız başında.
Çok şükür be.
Derin bir oh çekiyoruz. Angelino.
Sakin dedi. Baktı kaleye.
Bana bakın dedi Angelino.
Icardi'ye baktı.
Kaleye baktı Angelino.
Icardi'nin koşusunu Allah'tan dokunmamış ya.
Sert vurdu Angelino.
Yerden de sekmiş top sanırım.
İlk maçta Oliveira.
Bravo.
Bugün Angelino.
Aa barajdan sekmiş.
Barajın isim aynı Eriksen.
<laughs>
İlk maçta Oliveira'nın frikiği Eriksen'den sekip ağlarda buluşmuştu.
Dejavu yaşıyoruz yine. <laughs> Ya bravo.
Burada da Angelino.
Çok iyi be.
2-1 öndeyiz. Abdülkerim. Barış Alper.
Çok şükür be.
Pas Yerden Galatasaray Devler Ligi'nde artık.
Berabere de bitse yine Devler Ligi'ndeyiz. Hani golle yesek diyeceğim.
Gönder Marcelinyak'ta.
Ama yemeyeceğiz. Çünkü 90 artı 8'e bitireceğiz. 90 artı 8 bitecek. 90 artı 9'a başlayacak artık. Hadi. Loy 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 loy.
Fernando Muslera.
Bitti.
Kolay olmadı.
Yes! Bravo takım.
Kolay olmadı ama oldu. Görev tamamlandı.
Çok şükür.
Galatasaray tam 17.
<laughs>
kez.
Sonunda arkadaşlar <laughs> videomuzun burada sonuna geliyoruz. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Gerçekten takımımı tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı ve gruplara kaldık. Tebrik ediyorum. Molde'ye geçmiş olsun. Son dakikada Angelino'nun golü de muhteşem. Gerçekten muhteşemdi. Tabii ki de Sergio Oliveira'nın golünü hatırlattı. Bir nebze aynı neredeyse. Hani biraz daha dışarı taraftaydı. Güzeldi. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizleri yeni keşfedenler mutlaka yorum bıraksınlar ve kanalımıza tekrar tekrar abone olsunlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka maç tepki videosuyla karşınızda olmak dileğiyle. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.